Herkese merhabalar. Finansal Terapi'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün konuşacağımız konu finansal bilgiyle alakalı değil, öz farkındalıkla alakalı. Bazen küçük de olsa yatırım yapmaya çalışıyoruz veya birikim yapmak için elimizden geleni yapıyoruz. İşte bilgi edinmeye çalışıyoruz. Bilgi sahibi olunca daha güvende hissetmeye çalışsak da bazen bir şeyler bizi durdurabiliyor. Sen bu işten anlamazsın, sen bu işi yapamazsın gibi iç sesimiz bizi durdurabiliyor. Bu aslında geçmişte elde edindiğimiz çeşitli öğretilerden de kaynaklanıyor olabiliyor. Veya parayla ilgili konuları başkalarına danışmak da isteyebiliyoruz. Bilgi sahibi olsak da harekete geçemeyebiliyoruz. Ama aslında bunun temelinde yatan şey bilgi eksikliği değil, tamamen güvensizlik. Peki bu güven eksikliği nereden geliyor? Aslına bakarsanız bizim geçmiş deneyimlerimizden kaynaklanıyor. Belki çocukken matematik dersinde aldığımız bir başarısızlıktan ya da bize söylenen sen yapamazsın, sen edemezsin veya babamızın annemizden gizli olarak yaptığı farklı yatırımlardan kaynaklanıyor olabilir. İşte bunların hepsi üzerimizde biriktikten sonra aslında farkında olmadan güvensiz bir şekilde yatırımlarımızı yapıyor ya da yapamıyor olabiliriz. İşte güvensizlik aslında bizim içimizde yer alan bir şey değil, bize dışarıdan yüklenen bir şey. Çünkü o kadar fazla yapamazsın, edemezsin duyuyoruz ki bunu kendi iç sesimiz zannedebiliyoruz. E, yatırım yapmaya kalktığımda ne oluyor? Bu sefer de ben yatırım yaparken zaten hata yapar mıyım kaygısı yaş- yaşadığım için bu doğrultuda yapacağım bir küçücük hata, bak işte gördün mü, yapamadın, başarısızsın duygusunu bende yaratabiliyor. Aslında bu durum bir öğrenilmiş çaresizlik yaratıyor. Yani mesela hepimiz işte önce bilgi edinebiliyoruz ve bilgi edindikten sonra ne yapıyoruz? Mesela denemeye başlıyoruz. Ben denedikten sonra hata tabii ki de yapabilirim. Çünkü her ne kadar bilgi edinsem de hata yapmak da bu finansal enstrümanlar veya birikim yaparken de olağan bir durum. E ben hata yaptıktan sonra bu sefer ne oluyor? Hata yaptıktan sonra benim eskiden öğrenmiş olduğum iç seslerim, sen zaten yapamazsın, sen zaten edemezsinler devreye girmeye başlıyor. E bu sefer de ben hatadan korkup iç sesimi de dinleyip ne yapıyorum? Vazgeçebiliyorum. En başa dönecek olursak ne demiştik? Aslında hareket etmememiz, vazgeçmemiz veya durmamız çok daha büyük bir risk taşıyor. Dolayısıyla benim tekrar harekete geçmem gerekiyor. Ama vazgeçmemi incelediğimde bu sefer de güvensizliğimle karşılaşıyorum. Neden güvensizim? İşte bu öğretilere bu sefer öğrenilmiş çaresizliğe takılırsam güvensizlik içimde yaratılmış olur ve bazen de denemekten vazgeçebilirim. Ama ne yapmamız gerekiyor? Harekete geçmeliyiz ve tekrar denemeliyiz. Öncelikle burada durmak istiyorum.
Bu döngüyü kırabiliriz. Aslına bakarsanız güvensizlik dediğimiz noktada nasıl bu zamanla güvensizlik bizim içimizde artarak devam ettiyse ben bunu tekrar güvene geçirmek için doğru zamanla tekrar inşa edebilirim. Bu tıpkı kas yapmaya benziyor. Yani nasıl bir anda kaslı olamıyorsak, bunu zamanla çalışarak elde ediyorsak ben bu noktada tekrar kendi güvenimi kazanmak adına belki zamanla finansal okuryazarlığımı daha fazla arttırabilirim. Bu bir anda olmayacaktır. Çünkü güvensizlik de aslında bir anda oluşmadı. Zamanla çocukluğumdan beri duyduğum birçok şey bende güvensizliği nasıl çoğalttıysa ben de artık bu döngüyü artık kırabilirim. Peki bu döngüyü nasıl kırabiliriz? Güveni tekrar nasıl inşa edebiliriz? Aslında önce karar vermemiz gerekiyor. Doğru kararı vermek için mesela önce şunu söyleyebilirim. Bir bütçe uygulaması indirin ve sadece harcamalarınızı takip edin. Bu bile bir karardır ve başarıdır aslına bakarsanız. Bir yerden başlamanız gerekiyor. Fakat karar verirken mutlaka ihtiyaçlarınıza göre, işte yaşınıza göre, bütçenize göre orta vadeli yatırım mı yapmalıyım, kısa vadeli bir yatırım mı yapmalıyım, işte hangi fonlara koymalıyım, hangi enstrümanları kullanmalıyım? Bunu öncelikle vadelere bölerek bile doğru bir karar vererek gerçekleştirebilirsiniz. Karar verdikten sonra mutlaka süreçlerinizi uygulamalı bir şekilde takip etmelisiniz ve gözlemlemelisiniz. Bu size süreç içerisinde daha farklı dinamikler oluştuğunda hamle yapma hakkınızı da veriyor olacak. Çünkü yapmış olduğunuz yatırımlar orta ve uzun vadeli sizi güvende ve mutlu hissettirirken öte yandan da gelen risklere karşı da kendinizi korumak adına sürekli bir gözlem halinde de olabilirsiniz. Bu da yatırımlarınızı daha olumlu yönde etkileyecektir. Bir diğer noktada kendinizi ve yatırımlarınızı bilgileriniz geliştikçe bir değerlendirme altına soktuğunuzda, yani doğru hedefleri koyup ben bu hedeflerin neresindeyim dediğiniz noktada değerlendirme noktasıyla beraber aslında yatırımlarımızı çok sağlıklı bir şekilde takip edip yine orta ve uzun vadeli veya istiyorsak kısa vadeli doğru enstrümanlarla doğru birikimleri gerçekleştirmiş olabiliriz. İşte bunların aslında hepsini bu döngüyü kırarken böyle bir metot ve stratejiyle ilerlediğimizde biz tekrar kendimize bu güveni aşılıyor olacağız. Sizler de bu tarz döngülerde öğrenilmiş çaresizlik yaşıyorsanız bu metotları uygulayarak kendinize yeniden bir güveni inşa edebilirsiniz ve daha sağlıklı birikimler elde etmiş olursunuz. Kanalımızı beğenmeyi, bildirimlerinizi açmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere.